Merhaba, bugün sinir sıkışıklıkları ile ilgili konuşmak istiyorum. Vücudumuzdaki sinirler beynimizden başlayıp omurga içinde omurilik olarak devam edip daha sonra omurganın belli noktalarındaki deliklerden ayrılarak vücudumuza katılırlar. Bu katıldıkları alanlar boyunda, göğüs içinde ve bel bölgesinde, hatta kalça içinde sağlı sollu devam ederler. Plexus dediğimiz yapılara dönüşürler. Sonra bunlar ilerleyerek, tekrar dallanarak sinirlere dönüşürler. Biz bunlara periferik sinir diyoruz. Periferik sinirler vücudun birçok yerinde kas içinden, kemik üstünden, belli kanallardan geçmek durumundadır ve bu kanallarda kendilerine ait bir alan vardır. Örnek verirsek boyun bölgesinde yan taraflara doğru ayrılır ve köprücük kemiğinin altından geçer. Omuzun hemen yan tarafından ilerleyeni, dirsek düzeyinde içeriden, arkadan ve yan taraftan ayrılanı, bilek düzeyinde yine bir kanaldan geçeni söz konusudur. Aynı şeyler bacaklarda, diz çevresinde, ayak bileklerinde de söz konusu. Burada genellikle geçtikleri kanallarda sinirlerin değişik nedenlerle sıkışması durumunda elektrik iletimi bozulur ve buna ait bulgular ortaya çıkar. Bu kanallar genellikle örtülerle kaplıdır ve bu örtülerin değişik hastalıklarda hormonal bozukluklar olabilir, şeker hastalığı olabilir, tansiyon yüksekliği, sistemik herhangi bir sorun olması durumunda sinirlerin elektrik iletimi bozulmaya başlar ve bu bozulmalar nedeniyle örneğin ellerden ve kollardan bahsedersek uyuşukluklar, beceriksizlikler, kuvvetsizlikler, kaslarda erimeler, istemsiz hareketler ortaya çıkar. Aynı şeyler bacaklar için de söz konusudur. Burada bu iletimin nasıl olduğunu ortaya koymak için E M G dediğimiz bir test kullanıyoruz. Bu testle sinir iletimini ortaya koyuyoruz. Sinir iletiminin E M G'de bulunması durumunda diğer hasta şikayetleri ve bizim bulduğumuz bulgularla birleştirip sinirin rahatlatılması yönünde karar veriyoruz. Bunlara halk arasında bilek sendromu, el bilek sendromu, diz sendromu, ayak bilek sendromu gibi isimler konuluyor. Burada genellikle sinirleri örten yapılar veya kas grupları kesilerek açılıyor ve kanalın rahatlatılması sağlanıyor. Böylelikle hastalar belki kendilerini önemli derecede rahatsız eden bu sinir sıkışıklığına bağlı durumlardan kurtulmuş oluyorlar. Genellikle boyun fıtığı, bel fıtığı, kanal darlığı durumuyla da karıştırılan bu durumlarda bu tür araştırmaları da yapıp eğer ön planda sinir sıkışıklığı söz konusu ise bunların rahatlatılmasına yönelik ameliyatları gerçekleştiriyoruz.